Evet değerli takipçilerimiz, bugün arabamız 2017 model Ford Courier arabamız. Bu arabamız 1.6 1.5 dizel, 1.6 aynı zaten. Şöyle gösterelim. 22.79 bir arıza kodunu veriyordu bu aracımız. 3000 devre geçtiği zaman, 3000 devrenin üstüne çıktığı zaman arıza lambasını yakıyor. Kontağı kapattığın zaman sıfırlıyor beyin tabii ki. Devam ediyor. 3000 devre tekrar geçtiği zaman aynı arızayı yakıyor. Tabii burada bazı arkadaşlardan diyen olacak hava akış metresi diye. O değil. Şurada emme manifoldunu görüyorsunuz. Tıkanıyor ve arızanın anlamı nedir? Emme manifoldunda sızıntı diyor. Sızıntı. Yani kaçak anlamına da geliyor, tıkalı anlamına da geliyor. Arıza iki yerden çıkıyor. Tıkalı olduğu zaman da aynı arızayı veriyor. Şu contalarda herhangi bir patlama söz konusu olduğu zaman, şunlarda şöyle patlama olduğu zaman veya şuralar inceldiği zaman bu yine 22.79 arıza kodunu veriyor değerli takipçilerimiz. Ha, biraz işi zor. EGR'si sökülüyor. Buraları sökülüyor. Silecekleri falan işte ızgarası sökülüyor. Dolayısıyla işçiliği uzun. Hemen ilk etapta buna başvurulmayabilir ama sonra arıza sizi buraya götürecektir. İyi seyirler. Ankara Oto'yu takipte kalın. Osman Usta ben.